Şeker göründüğüme bakma, alırım aklını. <laughs> Aynen.
İyiliğe alışmaktan bıktım ya.
Mi ya? Kazanan Öf! Ya! Allah seni kahretmesin ya. Üf, git. Yavlama. Osurdu gelip. Ya yürü git be. Üh, kusacağım, git. Korkunç koktu. Ya git şuradan. Verin başından. Abi o da... Aha kusacağım. Ne yaptın be? Ne yedin? İnsan mı yedin? Abi insan yedi herhalde. Böyle bir koku yok. Bana bakma salak salak. Gelme sakın ya, korkunç koku. Allah
oluyor?
Havalanacak bu. Yap.
Et yok et. Piç.
Hani etinin olmaması piç mi oluyor?
Tabii piç oluyor.
Başka ne oluyor?
Başka bir şey olmaz.
Tabii piç oluyor. Eti olmadığında piç oluyor. Et yok et. Biz Karadeniz'den getiriyoruz hamsileri. Karadeniz hamsileri etlidir. Et olmayınca piç, piç oluyor.
Pazartesi YouTuber'larla halı saha maçı yapıyoruz. Şey olur musun hakem?
Yan hakem mi?
Yok, dördüncü hakem amına koyayım.
Ona göre. Çizgi hakem. Ana, çizgi hakem Ana hakem olur.
Oğlum ana hakem. Ana hakem. Jurox arıyor. Efendim Jurox.
Bu kafayla ne yapacağız biz bu kafayla? Ne yapacağız biz bu kafayı? Hiçbir şey unutmuyor. Her şey aklında. O kafa bu kafa ondan ağrıyor işte. Tabii tabii tabii. Tabii. Yüksek zekadan ağrıyor benim başım. Çok iyi kafam var. <laughs> Çok bir şey mi? On numara kafam var bu arada.
Selamlar.
Yeah, boy.
Şahin.
Batarya bulmuşuz. Harika. Garip garip oyuncaklar bilmem neler. Uzaktan görebilir. Ee, aşağıda dur. Ortalama bir... Abi neden ya?
Bir şah, bir piyon daha.
En güzeli de şeydi Chess rolünde. Adam bir şey söyledi sonra Discord'da açıp Tukan abi ne diyeyim dedi amına koyayım. <laughs> Buna ne cevap vereyim abi? Last Chess ya.
Çocuklar beni gördüler, direkt motoru üstüme sürüp geldiler. Allah dedim, fotoğraf çekilecekler herhalde. Çekilmek sevmediğimden değil, leş gibiyim. Yani aşırı terlemişim. Alfred'i gezdiriyorum saatlerdir orada. Allah dedim, fotoğraf çekilecekler. Geldiler çocuklar. Abi dedi, cami nerede?
Dedim ki kardeşim şuradan dön. Ondan sonra çocuk döndü arkasını gidiyor. Ama kendi aralarında konuşuyorlar, duyuyorum. La Jahrein miydi o? Arkasındaki çocuk dedi ki siktir lan, Jahrein olsa bilir miydi caminin yerini? Ananı sikeyim.
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana...
Böyle arkalarından sik gibi baktım kaldım, elimde Alfred. Eve çıktım. <laughs> Direkt hikayeyi Selin anlattı. <laughs> Diyor ki çocuk doğru söylemiş. Selin diyor aldım bir kere secdeye değdi mi bir kere bir kere. Müslümanlık vasfın yok senin.
Şimdi arkadaşlar dün izledik gerçekten takımımız.
Lay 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 lay. Big Boss Life. Lay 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 lay. Bağırmayan taraftar siktirsin gitsin.
Dur oğlum dur dur, adam diyor ki, adamlar diyor. Arkadaşlar hayır hayır bak lütfen Avrupa'ya örnek olalım diyoruz, adam götünü sikem yazmış orada ya. Ya dur Ferit'in yayına bak, benimkine bak ya oğlum, yazmayın yazmayın şöyle şeyler, Allah Allah. Tövbe yarabbi, örnek bir davranış olarak yani bak formamızı giydik, bayrağı sallandıracağız diyoruz ya.
Bu arada bir gün.
Şuraya hemen Rane'ye artı aga be artı biri.
Kafana göre abi, sıkıntı yok.
verelim. Ya aga yapma öyle.
Sıkıntı yok abi.
Sıkıntı yok abi.
Şimdi Sunucuya mı giremeyecek yoksa?
Kardeşim. Yok.
Oğlum suratıma kapatıyor ya.
Ya bu sağdaki Avel yüzünden ben giremedim ya. Ya senin amını sikimi korsan siktir git. Lan! Orospunun. Bu açılmıyor mu?
Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok bekliyorum.
Ben yirmi liraya sahne alıyorum Aksaray'da. Soytarı hokkabaz gibi yirmi liraya sahne alıyorum. yirmi. Çıngıraklı bir maymun gibiyim. Hokkabaz gibiyim. Hokkabaz.
Peki boyun kaç?
Hangisini?
Diğeri. Öyle kalırsın.
bir yetmiş dört senin.
Diğeri.
Sen bir orospu çocuğusun.
Diğeri bir de dakika, bir dakika.
Hayır.
Çok şanssız birisi varmış. Üstelik tek taşağı varmış. Bir gün uçağa binmiş. Uçak arıza yapmış. Düşmek üzereymiş. Bir kişinin atlaması gerekiyormuş. Kura çekmişler, o çıkmış. Kabul etmemiş, yine kura çekmişler, yine o çıkmış. Bunu böyle dört beş defa tekrarlamışlar. Sonunda adam, bir soru soracağım, bilirseniz atlarım demiş. Sorusu, karşımdaki adamla benim taklarımın toplamı kaçtır diye sormuş. Uçaktakiler gülerek dört demişler. Adam bunun üzerine kaybettiniz diyerek çıkarmış tek tak. Karşıdaki adam çıkarmış üç tak.
Yoruyor. Bir, bir... Tatilde korunmayı unutma. Ha, tatilden tatile mi sevişiyorum ben amına koyayım? Ne alakası?
Yok, korona da
Ha pardon, özür dilerim, çok pardon. <laughs> Korunma deyince hani. <laughs> Hay Allah'ım ya.
Ben yılanlardan daha zararlı insanlar tanıyorum.
Kardeşimiz bizden. Türk. Kardeşimiz bizden. Elraenn izliyor bu. Bu Elraenn izliyor. Yavaş yavaş. Ananı sikeyim. Yok bir şey yok yok yok. Ah! Devam. Lan! Adamı da yoldan çıkardık.
Duran demiş ki yemin ederim ki Yusuf Duran takip edeceğim. Hadi şimdi yiyorsa takip etmeki imkansıza. <gasps> Bana yemin ettirdi okutarak. Ananı sikeyim, bu yasaklı taktik orospu çocuğu.
If I die, don't cry. Just look up to the sky and say
Ben orospu çocuğuyum.